Daha çok iyi.
Kaydediyor mu?
Ne
Hadi evet, evet.
Kaydediyor.
Austrian Empire?
Hocam bir daha alalım sizden.
Neydi?
Avusturya.
Bunu bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum.
Avusturya'da bir gazetede Bregenz'de Profesör aus dem Walde yazdılar. Ormandan gelen profesör.
<laughs>
Bunlar da bunu aa ayı diye, alakası yok. Çünkü Bregenz'de orman, Bregenz'de var kutsal bir mekan. Yani onların hemşerisi olduğum için o resmi koyup altına yazdılar. Bunlar da onu ormandan gelen ayı gibi, İlber.
Hocam, hocam.
<laughs>
Hocam bu da güzel.
Evet. Neymiş o?
Oku.
Kızlar beklentiyi yüksek tutmayacaksınız. Hiçbirinin adı İlber değil. Çüş artık yani.
Ne demekmiş bu, ben anlamadım.
Salak bunlar.
Seksist bir şey olabilir mi?
Yok.
Remark bakayım.
Bunun
Neyse tamam geçelim.
Hoca üç beş ay seviyesiz mizah malzeme olduktan sonra unutulacak kalitede bir insan değildir. Tontişimizi yedirmeyin. Allah.
<laughs> Sen tontiş mi oldun şimdi?
demişler hocam.
O kitap yandı.
Eyvah.
Ha, yazık.
Ne diyor? Adını İlber mi koysaydım ya?
Adını İlber mi koysaydım ya? <laughs> Bu da şey pis. Ulan güya Rus olan biziz. Konstantin Aksakov'u İlber'den öğreniyoruz. Ay herifin ahbabı yapmayın.
Hocam ne diyorsunuz bunlara? Bir mesajınız var mı?
Yok vallahi.
Yok mu? Devam etsinler mi?
Şuna bak, bu güzel ama ya.
Bu iyi ama değil mi?
Aa, bu çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Yani bu şeyde git, gitmelerinde bir sorun yok değil mi?
Hmm.
Tamam. İlberalizm her yerde diyor.
Allah Allah.
Falan.
Yok yok, biraz daha akıllı bir şey üzerine odaklanalım.
Bu çağın adamı değilim evladım. Bu yeniden aynı resmi.
Evet hocam.
İlberallerin gördüğü, Muratçıların gördüğü.
Evet. <laughs> Bardakçı.
Ha.
Bence en hoşu illiberal e, ta- e, tanımı yani.
Ne diyor? Ha.
Dövmede şey mi yazıyor?
Dövmede şey, illiberalizm.
Adın ha resmini yapıyor.
Ha.
Aa, gerçekten mi bu?
Biri
Yok bu şey.
Aa, ışık çok kötü ya.
yaptırmıştır canım laf olma.
Photoshop'tan yapmışlar. Ne diyor hocam?
Halil Hoca da ön söz ayağına iyi giydiriyor diyor. Ha var ama doğru.
Var mı öyle mi gerçekten öyle bir şey var mı?
Ne?
Hmm.
Bir daha söyle bakayım. Ha,
Halil Hoca da ön söz ayağına iyi giydiriyor diye. Bu yanan kütüphane biliyorsunuz değil mi?
evet. Evet, evet. Yazık, yazık.
Galatasaray'da mı?
Evet.
Hmm, çok kötü oldu o iş. Çok kıymetli kitaplar vardı orada.
Burada değil mi?
Gerçekten çok kıymetli
Bunu geçelim.
Evet.
kitaplar vardı.
Evet çocuklar, kapatıyorum.
Biz de gel.